Tamam. Yüksek sesle okuyoruz.
Ela, kale, ele, kale, a, kale, ak, la, la, le, al, elek, elek, ele, le, ele, elekler, ele, kek, al, lale, kale.
Elekler. Tekrar. Okuyalım, tamam mı? Yüksek sesle okuyalım Cemile. Ver bana kalemi.
Elle yok.
E.
El la la le al.
A. Çok iyi.
E e la al. E la e.
Merkezimiz iki bin on dört yılında kuruldu. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın dezavantajlı grupta yer alan kadınlara yönelik hem mesleki eğitimler kapsamında kurslar açıyoruz, hem de sosyal faaliyetler, sinema etkinlikleri, piknik etkinlikleri, il dışı gezileri düzenliyoruz. Şu ana kadar okuma yazma kursumuzda üç yüz yetmiş üç bayanımızı kursa davet ettik. Hepsi de başarıyla tamamladı. elli bir kurs açtık okuma yazma, birinci kademe, ikinci kademe olarak. Kurslara katılımımız şu anda çok yoğun gördüğünüz gibi zaten. El işi ürünleri kursumuz var, dikiş kursumuz var, pilates kursumuz var. Aynı zamanda kreşimiz var. İşte annelerimiz e, okuma yazmaya gelirken veya diğer kurslara gelirken çocuklarını bırakacak hiç kimsesi olmadığı için e, kreşimiz var. Hem sabah grubu hem öğleden sonra grubu. Hem çocuklar e, eğitimlerini alıyorlar hem de anneler rahat bir şekilde burada derslerini yapıyorlar. Bu bölgede okuma yazma e, seviyesi çok düşük. Düşük olduğu için e, en çok şununla karşılaştık biz. İşte çocuklar geliyor, hocam annem bana yardımcı olamıyor. Birinci sınıftaki çocuklar bize geliyor. Hocam yardımcı olur musun? Öğretmenim yardımcı olur musun? İşte bu harfi bana gösterebilir misin? Öğretmenim bana ödev verdi fakat ben yapamıyorum. Annem bana yardımcı ol- olmuyor. Babam çalışıyor. Annemin okuma yazması yok. En çok bununla karşılaştığımız için biz bununla ilgili bir çalışma yaptık. Tek tek evleri ziyaret ettik. Dedik ki okuma yazma bilmeyen kalmasın. Kadınlarımızı davet ettik, anlattık. Dedik ki hani bak çocuklarınız zaten okula gidiyor. Okul, onlar okuldayken siz buyurun gelin biz size okuma yazmayı öğretelim. Daha sonrasında dikiş kursumuzu alalım, diğer mesleki kurslarımızı alalım. Hem siz faydalanın hem de çocuklarınıza faydanız olsun. Okuma yazma kursları bittikten sonra direkt zaten e, mesleki kurslarımızı alıyoruz. Dikiş kursumuza, dikiş kursumuzda eğitimini gördükten sonra fabrikalara, yerle, fabrikalara yerleştiriyoruz. yüzde otuz seviyelerindeydi. Tabii bu yaşa göre değişiyor. İşte e, fiziki ortama göre de değişiyor. Şu anda yüzde seksen beş seviyelerinde. Hala ulaşamadığımız kadınlar var. Onlara da hedefimiz bir an önce ulaşmak. Ulaşıp da e, ikna edemediklerimiz var. Onları da inşallah e, en yakın zamanda ulaşıp ikna etmeye çalışacağız. Bence tatmin ediyor, e, etmeli de zaten. Bu çok güzel bir rakam ama keşke tabii ki de yüzde yüz bir başarı olmuş olsun.
E, ama şu anki bu bölgede bulunduğumuz bölgeye göre, şartlarına göre e, geldiğimiz nokta çok güzel. E, çünkü kadınlar e, okuma yazma bilmiyorlar ama işte farklı yerlere gidemiyorlar, halk eğitimde kurs göremiyorlar. Burası hem fiziki olarak onların bulunduğu yerde hem de sadece bayanlara yönelik olduğu için her kesimden, yani e, Yayla Mahallesi'nden geliyor, Pınar Mahallesi'nden geliyor, işte Doğu, Doğu'dan gelenler var, Suriye'den gelenler var. Her kesime hitap edebiliyoruz ve çok rahatlıkla geliyorlar. Hani eşlerinden dolayı problem olmuyor. Kendileri çok özgüvenli geliyorlar.
Benim dört tane çocuğum var hocam. Üç tane okula gidiyor. Benim eşim sürekli inşaatta çalıştığı için, gurbette olduğu için ben okuma yazma bilmiyordum. O çocuklara ödevlerini gösteremiyordum. Şey yapamıyordum. O yüzden okuma yazmayı öğrenmek istiyorum. Evet, şu anda öğrendim bildiklerimi çocuklarıma. Mesela çocuklarım dördüncü sınıfa gidiyor en küçüğü şu anda. En küçüğü şimdi üç buçuk yaşında, okula giderse ben ona hedefim odur, ona göstermeye. Diğer çocuklarıma göstermedim, bu çocuğuma göstereceğim. Mesela hani e, bildiğim zaman, gösterdiğim zaman çok mutlu, heyecanlıyım. Diyorum hani biliyorum, ben diğer çocuklarıma göstermediğim zaman, öğrendiğim zaman da çok mutluyum. Diyorum en az da bu diğer çocuk, üç tane çocuklarıma göstermedim, buna göstereceğim. Ben ya birine rica ediyordum ya birini arıyordum. Öyle çocuklarıma ödevini yaptırabiliyordum. Okuma yazma bilmiyordum ama şimdi öğrendim çok şükür.